Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle DLS videosuyla karşınızdayız. Gördüğünüz üzere takımımız şu an bir galibiyet, bir mağlubiyet sizden önce oynamıştım. Tekrardan 12. klasmandayız ve 12. klasmanda mücadele ediyoruz. Ve rakibimize karşı maçımız başladı. Romagna ile başladılar. Biraz hızlı başladılar. İnternet yavaşlığından dolayı onlar şu an kendi aralarında pas yapıyorlar şu an. Şu an aralarına biz de döndük. Alaba. Alaba çok yanlış yere oynadı. Alaba, Alba hatasını telafi etti Alaba'nın. Alaba ile geldik. Alaba ortası mükemmel bir yere Luis Suarez'le oynadık. Luis Suarez, Luis Suarez, Suarez taşıdı. Luis Suarez, Cristiano Ronaldo, Cristiano Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo. Kaleci sadece bu pozisyona baktı. Cristiano Ronaldo şık vurdu ve golünü attı. Bizi 1-0 öne geçiren golü de kaydetmiş oldu. Ve tekrardan santrafor. Rakip oynarken çok hızlı oynuyormuş gibi oluyor ama neden öyle oldu bilmiyorum. De Gea mükemmel bir kurtarış yaptı. Bir pozisyonda onlar buldu. Joao Felix mi yok? Lionel Messi ile kullanacaklar. Orada Hernandez. Kornerlerde dikkatli olmamız lazım bu pozisyonlara karşı. Kendimizi hazırlamamız lazım. Basmadığımız halde bastırıldı. Alaba, pardon Alba, Neymar, Eden Hazard, Eden Hazard pasını aktaramadı. Kötü başladık aslında. İyi oynamıyoruz. Alba, De Bruyne, De Bruyne, Luis Suarez, Ronaldo'nun önüne gidecek mi? Suarez. Topa hakim değiliz. Olmamız lazım. Çağlar Söyüncü. Luis Suarez pas anlaşmazlığı. Alaba ile Alaba son. Blind. Çok şık bir pas. Çağlar Söyüncü. De Gea. De Gea ile oynadık ama orada hiç kimse yok nafile. Neymar pasını aktardı. Asist. Vallahi asist yapacaktık rakibe. Şu an savunmada veya forvette hiçbir şekilde aktif değiliz. Yani şu an onlar daha iyi şutlarla geldiler. İsabet oranında sadece sıkıntı yaşadılar. Bakalım ilerleyen dakikalarda neler olacak. Çünkü farkı açmamız gereken bir şey. Hemen Alba'ya geldik. Alba, Alba kaçırdı ayağından o topu. Raheem Sterling, Muhammed Salah, Eden Hazard, Alba, Alba, Neymar'la oynadı. Neymar, Neymar gidiyor. Neymar gökkuşağını çekti. Neymar gidiyor. Neymar ilerledi. Neymar ikinci gol atacak mı? Neymar, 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 Neymar. Bu sefer bugün de biz vallahi olalım. Yani iyi oynayamadığımıza rağmen kontra ile bulduğumuz bu pozisyon Neymar taşıdı ve golü attı. 2-0'lık galibiyetle şu an ilerliyoruz.
Ve tekrardan başladık. Raheem Sterling ve Abraham derken ilk yarı bitti. 2-0'lık mağlubiyet içindeler. Kadromuza bakacak olursak kadromuzda iyi isimler var. Sadio Mane'yi biraz sonra oyuna sokmayı da düşünüyoruz. Ama Alaba'nın şu an varlığı yeter diyorum. Bakalım ne olacak. Neymar'la başladık. Çağlar Söyüncü, Neymar, Neymar, Eden Hazard, De Bruyne, Ronaldo, Ronaldo'nun pası Luis Suarez, Luis Suarez, Suarez, Suarez. Biraz Blind'den topu kapamadı. Alba, Eden Hazard, De Bruyne, De Bruyne geldi. Alaba ortaya doğru oynadı. De Bruyne ver kaçları etkili olmadı. Pas kısa düştü. Hemen orada onlar da bir atak yapma hazırlığında. Alaba son. Alba geliyor oraya. Alba. Alba. Alba çok doğru yerde durmasına rağmen gol kaçınılmaz oldu bizim için. Maalesef 2-1. Neymar'la başladık. Çağlar Söyüncü, Çağlar, De Bruyne, De Bruyne gelmedi Bentancur. Yine hazırlıksız yakalandık. Alba geldi. Alba, Alba kaleye giden bir şut. De Gea çok sakin ve rahat bir şekilde aldı topu. Neymar, Neymar'a gelmedi. Pogba. Hemen Krunic galiba orada aldı. Orada hemen bir değişiklik lazım. Oraya bir Alaba'ya değiştirmek lazım. Orada hiçbir etkisi yok şu an. Takıma etkisi olmayan bir kişiyi de oyunda tutmakta istemem. Orta sahaları yenileyebiliriz. Orta sahaya Insigne'yi alacağız. Ve iki değişiklik yapıyoruz. İki taktik bir değişiklik. Bakalım bunlar bize yarayacak mı? Yaramayacak. Büyük ihtimal yarayacak da. 2-2'lik beraberlik bir skor. Hadi Muhammed Salah da çıksın, Cengiz Ünder girsin bakalım. Çevireceğiz inşallah, çevireceğiz. Çevirmekten başka şansımız yok. Neymar, Luis Suarez, Luis Suarez, Ronaldo. İş santralarda iyi başlayamıyoruz. Luis Suarez, Sadio Mane, Mane, Mane kap bu topu derken yine kaybettik. Son pasını attı. Insigne dokundu. De Gea uzaklaştırdı. Cristiano Ronaldo, Luis Suarez. Yine bir kontrole geliyoruz. Luis Suarez geldi. Luis Suarez geliyor. Luis Suarez. Luis Suarez. Neymar'a oynasa bomboş pozisyon ve gol olacaktı belki de. Çağlar Söyüncü ile geldik. Çağlar. Çağlar Söyüncü, Cristiano Ronaldo, Luis Suarez offside mı? Hayır değil. Evet, offside.
Offside. Devni Blind'le geldiler. Blind. Blind orada Insigne indirdi ama iyi bir yere indiremedi. Çağlar Söyüncü ortaya doğru atacak Çağlar. Luis Suarez'e hızlı bir top. Şu an pas trafiğini iyice bir ayarlayamadık. Aslında kadro değerimiz daha iyi olmasına rağmen şu an takım bizden daha iyi oynayabilir, yani oynuyor diyebilirim. Çünkü şu an çok bireysel hata yaptık. Alba geldi. Eden Hazard. Eden Hazard aldı. Neymar'ın koşu yolundan Neymar. Neymar aldı. Neymar gidiyor. Neymar. Neymar. Jerry Neymar attı. Bu hatayı affetmedi. İşte kalitenin önde çıkan planı Neymar harika bir gol attı. Tabii kalite de burada çok önemli. Zaten burada kalitemiz olmasaydı bu takıma karşı da kazanamazdık. Adam gerçekten çok iyi oynuyor yani bu oyunu has bir oyuncusu diyebilirim. Gerçekten iyi oynuyor. Bu kadroyla iyi işler yaptı. Hernandez. Aman aman neler oluyor. 3-3 oldu. 3-3 oldu. Daha maç bitmedi diyor bize. Daha maç bitmedi diyor. Biz de rahavete çöküldük ve 90 dakikanın rahatlığıyla maçı salmıştık bir ara. Ve tabii ki de sonuçlarında katlanmak da gerekir. Böyle pozisyonların böylelerinin geçerli bir nedeni yok. 3-3'lük skor yolu olsun. Heyecanlı bir uzatma dakikaları daha olacak ve heyecanlı bir uzatma dakikaları izleyeceğiz. Eden Hazard'ın yerine James Rodriguez'i oyuna soktuk. Pogba ile geldiler. İnşallah penaltılara gitmez diyorum. Cengiz Ünder. Cengiz. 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 Cengiz yapma canım. Ya Cengiz benim. Cengiz'i çok seviyorum yani. Cengiz orada yapmaması gereken şeyleri yaptı. Alba, Neymar. Neymar. Neymar Ronaldo'ya doğru atar mı? Ronaldo onu alır mı? Ronaldo. Ronaldo kaleciye çıktı orada. Direğin yanından dışarı. Orada panik yaptık. Belki de vurmaya da bilirdik. Kale vuruş kullanıldı. Hernandez. Cristiano Ronaldo'nun önü boş. Ronaldo. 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 Zaten onlar alacak diye biz de şutumuzu çektik zaten. Şu an Cardinetli ile geldiler. Cardinetli, Çağlar Söyüncü, Luis Suarez, Luis Suarez, Suarez, Insigne, Insigne kanata doğru düşündü. Sadio Mane, Sadio Mane'ye gelen top. Sadio Mane, Mane, Sadio Mane, Neymar geldi. Pogba önünü kapattı orada ve ilk uzatma yarısında takımımız iyi baskı kurdu rakip üzerinde. Şu an 3-3'lük bir skor var. Ve ikinci devreye başladık. Çağlar Söyüncü, Çağlar, Çağlar, Insigne, Insigne, Ronaldo, Ronaldo, Luis Suarez, Neymar'la harika oynadık. Neymar geldi. Neymar, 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 Neymar atamadı Neymar.
Cordinalt, Çağlar Söyüncü, Çağlar, Luis Suarez, Sadio Mane'ye doğru. Sadio Mane geldi. Sadio Mane'nin ortası, Ronaldo atamadı. James Rodriguez kaleci kurtardı. Neto ile geldiler. Neto, Luis Suarez, Luis Suarez, Insigne, Cristiano Ronaldo. Kaleye baskı yaptık ama golü maalesef atamadık. Dakikaya mı oynayacak? Hayır, oynamayacak. Hernandez ve uzatmanın sonu. Penaltılara gitmesi çok iyi olacaktı. Buraya atacağını umuyorum. Güzel bir şekilde bizi şaşırttı. Biz de penaltılarda çok da iyiyiz. Videolardan izleyenler olduğu için söylüyorum. İnşallah bu maçı da penaltılarda alacağız. Rahat bir şekilde kurtardık. Şimdi Neymar'la nereye atsak onu bilmiyorum. Neymar. Çok güzel Neymar. Abraham'ın penaltısını kurtarmamız lazım. Abraham attı. De Gea kurtardı. Cristiano Ronaldo. Ronaldo geldi. Ronaldo. Ronaldo. Cristiano Ronaldo kaleci çıkarttı. Şaşırır dedim. Bir daha oraya gider dedim ama olmadı. Nereye atacağını bilmiyorum. De Gea. De Gea yine kurtardı bu penaltıdan. Bir sonuç çıkmaz dedi. Luis Suarez. Suarez kaleci yine kurtardı ya. Yine kurtardı. Hemen geliyoruz. 2-2. 2-2. Cengiz Ünder'in bunu atması lazım. Cengiz Ünder. Cengiz Ünder attı. Bize galibiyet golünü getirdi. Cengiz Ünder'imiz harika bir şekilde bu topu topa ağlara gönderdi ve penaltılarda da kazanmış oluyoruz. Tabii penaltılarda çok konuşamadım. Heyecan dorukta olan bir maç. Heyecanlıyken de insan konuşamıyor. Evet, bir tane daha video yapacağız. Yani bir tane daha maç yapacağız video dedim. Bir tane daha maç yaptıktan sonra videomuzun sonuna geleceğiz. Gerçekten çok eğlenceli bir karşılaşma oldu bizim için. Bakalım burada nasıl bir oyun ortaya koyacağız. Şu an iyi bir takım geldi. Yine iyi bir takım geldi. Dünkü takım gibi geldi. Zuhar karşısında takımımız neler yapacak onu göreceğiz. Neymar aldı. Neymar gitti. Serbest vuruşta kaptı. Neymar oyun başlar başlamaz işini yapıyor. Çağlar Söyüncü, Cristiano Ronaldo. Ronaldo'ya gelen top değil. Faslı rakibimiz kontrol etti. Orada Alba aldı. Pasını aktardı. Hernandez savunmamıza çarpan top. Ronaldo. Alaba geldi. Alaba, Alaba, Alaba. Çok şık bir çalım. Alaba, Luis Suarez, Suarez, Cristiano Ronaldo direkten döndü.
Hernandez'e geldik. Sergio Ramos aldı. Ramos. Yine bir ballı bir arkadaşımız. Gareth Bale, Alba takibinde topu dışarı vurdu. Yani buradaki ballılığı zaten nasıl denk geldi bu anlayamadık. Bu pozisyonları da bulan biz tabii, futbol böyle bir şey. Her zaman iyi oynayan kazanamayabiliyor. Muhammed Salah faul yapıldı. Alba orada kanata doğru oynayacağız. Düşüncemizi gerçekleştireceğiz. Muhammed Salah'la orada vuramadık. Çağlar Söyüncü, kaleciyi açtık. De Gea, Muhammed Salah'ın önüne. Muhammed Salah geldi. Ronaldo'ya verdi. Ronaldo ve gol. Cristiano Ronaldo bizi 1-0'lık skora taşıdı. Cristiano Ronaldo'nun bu golüyle 1-0 öne geçtik. Neymar yine orada baskı yaptı. Godin. Hemen onlar da hızlı oynama düşüncesinde Neymar'la geliyorlar. Eden Hazard. Gareth Bale'ın isabetsiz şutu neticesiz kaldı. De Gea ile kale vuruşunu yine tekrardan kullanacağız. De Gea ile geliyoruz. Ronaldo'ya doğru verdik. Ronaldo orada alamadı topu. Alba, Muhammed Salah, Neymar, Eden Hazard Neymar'a çarpan top. Neymar gidiyor. Neymar. Topa doğru daha yakın olan bir başka bir isim var. Muhammed Salah şutu. Direğin yanından dışarı gitti. De Gea kale vuruş. O da onlarda da De Gea var. Çağlar Söyüncü. Çağlar. Orada Alaba taşa bıraktı. Taç bizim. Alaba ile taç kullanacağız. Hernandez, De Bruyne, Luis Suarez, Alaba. Alaba'nın önünde. Alaba gidiyordu. Alaba Ronaldo'ya verdi. Ronaldo bekletmedi korner. Van Dijk büyük ihtimalle alacaktı Alaba'dan. Onun için bu müdahale yapmak gerekiyordu. Alba ile geliyoruz. Alba korneri kullandı. İçeri doğru kat etti ve Ronaldo Van Dijk'ı bile geçti orada. Resmen uçtu bu topa ve 2-0 yakaladık. Gerçekten güzel bir galibiyete doğru gidiyoruz. Takımları full siyah olmasına rağmen şu an 2-0 gerideler ve bizim de iyi bir şekilde oynamamız lazım ve gol yemememiz lazım diyorum. Neymar, Eden Hazard, ağzımızı açmasaydık keşke dediğimizde anında bir cevap geldi. Neymar, Çağlar Söyüncü, Çağlar, Hernandez ikinci yarı bitmeden dediğimiz anda 2-1'lik skorla devre arasına giriyoruz.
Bir değişiklikle oyuna dahil oldular. Neymar, Çağlar Söyüncü, Neymar. Neymar'la geldik. Neymar, Neymar, Neymar. Ronaldo'yu iyi oynadık. Cristiano Ronaldo. Ronaldo nasıl olmaz? Nasıl olmaz o gol? Nasıl olmaz? Ronaldo, Ronaldo. Ronaldo. Geçemedik kaleciyi. Hernandez. O top iki direğin arasından nasıl olmadı öyle. Alba. De Gea. Uzaklaştırdı Neymar. Eden Hazard, Alba. Alba. Godin taşa attı. İyi de oldu bizim için. Alba nereye atacağız? Alba Neymar'a doğru oynayacaktı. Pique aldı. Hemen orada bir Çağlar Söyüncü ile topa müdahale ettik. Muhammed Salah, Cristiano Ronaldo, Luis Suarez'e doğru açıklık getirdi topu. Luis Suarez, Luis Suarez, Luis Suarez, Luis Suarez. Cristiano Ronaldo kaleci kurtardı. Luis Suarez kornere çıkmasına izin vermediler. Hernandez kaleciyle oynayacak. Hernandez, De Gea, Luis Suarez yakalayamadı o topu. Alba, Alba orada neler oldu yine Alba. Gareth Bale geçti. Çağlar Söyüncü, James Rodriguez'e geldi. Neymar, Muhammed Salah gelmedi. Muhammed Salah aldı. Muhammed Salah kaybetti. Godin aldı. Godin gidiyor. Godin, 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 Neymar. Yapma Neymar, yapma Neymar. Çok boşta kaldı ve golü de attı. Atamayana atarlar taktiği burada da oldu. Ve 2-2'lik skor. Neymar, Çağlar Söyüncü, Neymar. Alaba, Alaba, De Bruyne, De Bruyne geldi. Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo. Van Dijk geldi. Van Dijk'a yapılan hareket faul. Bizim hemen oyuncu değiştirmemiz lazım. Van Dijk. Van Dijk, Çağlar Söyüncü, Cristiano Ronaldo, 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 Luis Suarez, Suarez doğru gidiyor. Suarez, Suarez, Luis Suarez, Neymar uzaklaştırdılar. Yine şık bir pasla içeri doğru bıraktılar. Gareth Bale, Alba. Bu kadar ballı takım olamaz. Kaçırdığımız pozisyonlar, yani yaptığımız bu pozisyonların emeği bu değildi. Tekrardan beraberlik golü için inşallah geliyoruz diyelim. Çağlar Söyüncü, Cristiano Ronaldo, Ronaldo, Eden Hazard'a doğru oynadı. Eden Hazard, Ronaldo aldı topu. Ronaldo, Eden Hazard. Orada Alba, Alba, Muhammed Salah. Muhammed Salah gitti. Muhammed Salah ortası, Luis Suarez var. Uzaklaştırdılar.
Ve maç bitti. Hak etmediğimiz bir şekilde yenildik. Hak etmediğimiz bir şekilde de maçı onlara vermiş bulunmaktayız ki şuradan da kaynaklanıyor. Birçok pozisyona giren ve birçok oyunu oynayan bizdik. Ama maalesef rakibimize karşı 3-2'lik 2-0'dan 3-2'lik bir mağlubiyet yaşayarak böylelikle videomuzun sonuna geldik. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Yeni videoda görüşmek üzere.